Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere transistörlerin tiplerinin, pinlerinin, kılıflarının nasıl olduğunu, nasıl bulabileceğimizi anlatmak istiyorum. Elimde bulunan transistörlerden bazılarını üzerinde ölçümler yaparak bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz transistörler hepsi farklı görünümlerde, farklı kılıflarda. Ama bunların hepsi transistör. Yani bunların kimisi NPN, kimisi PNP ve pinleri farklı farklı. Biz bunları nasıl tespit edebileceğimizi şimdi bu videoda öğreneceğiz. Öncelikle transistörler görünümlerinden dolayı, bakın mesela burada tip 3055 bir transistör var. Bu görünümdeki, bu ebatlardaki transistöre buna kılıfı deniyor. Bu TO 247 kılıf diye geçiyor. Hemen yanındaki transistörümüz şu transistör. Bu ebatlarda, bu görünümdeki bir transistör. Bu 2000 3055 modelinde bir transistör. TO 3 diye geçiyor. Aynı şekilde bakın şu görünümdeki TO 126, bu TO 220 ve şu daha çok karşılaştığımız TO 92 olarak geçiyor bu kılıftaki transistörler. Şimdi transistör ölçümüne geçelim arkadaşlar. Transistör ölçerken öncelikle ölçü aletimizi diyot moduna alacağız. Şimdi ölçü aletimizde bakın diyot görünümü şurada. Diyot moduna alıyoruz. Ve şurada şu anda ohm kademesinde, burada farklı modlar olduğu için select tuşuyla buzzer moduna geldi ve diyot moduna geldi. Bakın diyot moduna geçtik. Bütün ölçümlerimizi transistörde diyot modunda yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu ölçüm arkadaşlar size ömür boyu unutmamanız gereken bir bilgi. Bunu standart şekilde transistörün NPN mi PNP mi olduğunu ve pin bacaklarını tespit etmeniz bu şekilde olacak arkadaşlar. İlk önce herhangi bir transistör arkadaşlar karşılaştık. Ölçü aletimizin kırmızı probunu herhangi bir bacağına değdirelim. Bakın. Şimdi diğer bacakları ölçü aletimizin diğer probuyla yokluyoruz. Bakın herhangi bir şey göstermiyor. Kırmızı probumu değiştirdim. Tekrar ölçüyorum.
Bakın herhangi bir şey göstermiyor. Tekrar kırmızı probumu getirdim. Diğer bacağa koydum ve diğer bacakları ölçüyorum. Bakın bir değer gördük. 0.60 83. Şimdi kırmızı sabitken değiştiriyorum diğer pini. Bakın 0.61. Başka bir değer gördüm. Şimdi her iki bacakla değer gösteren bacağımız, yani kırmızı probumuzun olduğu bacağımız bizim base bacağımız arkadaşlar. Bakın. Küçük değer gördüğümüz, yani siyah probumuzu tuttuğumuzda küçük değer gördüğümüz 0.60 görüyoruz. Bacağımız bizim kolektör bacağımız. Daha büyük değer gördüğümüz, yani 0.61 değer gördüğümüz bacağımız bizim emiter bacağımız. Nasıl oldu arkadaşlar? Base, kolektör, emiter oldu. Şimdi bunu yazacağız ve şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bizim bu iki değeri görürken bakın her iki değeri görürken sabit olan probumuz hangisi? Kırmızı probumuz. Kırmızı probumuz. Eğer kırmızıysa bu transistör NPN. Eğer siyah probumuz sabitken diğer bacaklarda değer görmüş olsaydık bizim transistör tipimiz PNP olacaktı. O zaman ne arkadaşlar? Bizim kırmızımız sabitken biz iki değer görüyoruz. NPN tipi transistör ve bacakları base, kolektör, emiter. Şimdi bunu yazalım arkadaşlar. Bacaklarımız base, kolektör, emiter ve bu neydi? NPN tipi bir transistör. Şimdi devam edelim. Diğer transistörümüz. Bakın burada üzerinde değerler yazıyor. Ben bu 3055'e özgü bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu iki pin, bakın biraz ortadan çizdiğimiz zaman bunu biraz yukarıda kalıyor. Biraz yukarıda. Hani ölçmeden aklınızda kalabilirse. Zaten şu şey kılıf, metal kılıf kolektörü bunun. Base emitter diye bu şekilde eğer ölçü aletiniz yoksa bu şekilde bunun pinlerini belirleyebilirsiniz. Yine ölçüm yapalım arkadaşlar. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz ölçüm şeyi doğru çıkıyor mu? Şimdi mesela bunda base demiş buraya. Zaten kırmızı probumuzu base'e tutacağım şimdi. Emitere tuttum. Bakın kaç görüyoruz? 0.56 24. Kolektöre tutuyorum.
0.5560. Bakın kolektör değeri daha düşük çıktı. Yine bakın kırmızımız base'e sabitken düşük değer olan yerimiz kolektör, daha büyük değer gördüğümüz yer emiter. Diğer ölçüm şekillerinde arkadaşlar bakın diğer şekilde probu değiştirdim. Diğer ölçtüğümüz zamanlarda herhangi bir değer görmeyeceğiz. Şimdi bu da NPN arkadaşlar. Bunun pinleri belli zaten. Şimdi BD139 transistörümüze geçelim. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bir tane kırmızı probumuzu herhangi bir bacağımıza koyduk. Diğer bacaklarla arasında herhangi bir şey var mı? Yok. Bakın arkadaşlar bu ucumuz demek ki base değil. Tabi bu NPN mi PNP mi onu da bilmiyoruz şu anda. Diğer bacağa geçiyorum. Orta bacağa kırmızı probumu koyuyorum. Şöyle koyayım. Dokunduruyorum. Herhangi bir şey yok. Dokunduruyorum. Herhangi bir şey yok. Üçüncü bacağa geçiyorum. Şöyle şuradan dokundurayım. Bakın burada bir değer aldım. 0.6945. Diğerine bakıyorum. 0.6958. Bu biraz daha büyük değer. Bakın tekrar 0.6950, 0.6959. O zaman değer aldığım uç kırmızı probumuz, sağ ikisiyle de beraber okuduğumuz NPN transistör. Burası base, burası küçük değer, burası büyük değer. Base, kolektör, emiter şeklinde NPN. Bunu da yazalım. Burası base, kolektör müydü? Bir daha bakacağım. 69 70, 69 79, 69, evet, kolektör burası. Base kolektör. Burası da emiter. Bu da NPN tipi çünkü kırmızı probumuz her ikisiyle beraber değer gösterdi. Şimdi bu tarafa geçiyorum. 41 tip 41C transistörümüze geldim. Tutuyorum arkadaşlar herhangi birine.
Bakın ölçüyorum. Yok bir şey. Ortadaki pine dokunduruyorum. Herhangi bir şey yok. Diğer pine aldım. Diğerlerine bakıyorum. Evet, burada bir değer gördüm. Şöyle tutayım tekrar. 62.73 62.96. Evet. Burası base, kolektör, emitter. Bu da NPN. Hemen diğer tiplere geçiyorum. Şimdi yine bundan herhangi birini tutuyorum. Şöyle. Dokundurdum, dokundurdum. Yok. Şundan dokundurdum. Burada bir değer var. 0.7090 0.7097. O zaman burası base, kolektör, emitter. Kırmızıdayken gördük yine NPN. Geldik arkadaşlar diğerine. Herhangi bir tanesine kırmızı probumu tuttum. Bakıyorum. Evet, bakın 69.89 gördük. Kırmızım sabit. Dokundurdum. Diğerine bakın göstermedi. O zaman arkadaşlar bakın bu sefer siyah probumu sabit tutacağım. Burada bir değer görmüştüm. Bakın 69.82. Kırmızı probu değiştiriyorum. Siyah probum sabit. Buradaki değeri tekrar aklımıza alalım. 69.79 69.62 daha küçük değer. Evet arkadaşlar. Bakın bizim sabit ucumuz burası base. Küçük değeri burada gördük. Büyük değeri de burada gördük. Ama kırmızı probumuz değil de siyah probumuz sabitken her iki noktada diyot değeri okuduk. Dolayısıyla bu bizim transistörümüzün tipi PNP arkadaşlar. Yine son transistörümüzde de deneyelim. Yine kırmızı probumuzu bir tanesine tutuyorum. Bunu şöyle yapacağım. Yakından yapacağım arkadaşlar. Uçları küçük. Şöyle yapalım. Kırmızı probu bir tanesine tuttum. Dıştakine tutuyorum. Ortadakine tutuyorum. Ortadakinde değer göründü. 0,70 74. Evet. Ortadakinde değer göründüğü için kırmızı bunda görünmemişti. Siyah probumu ortadakine sabit tutuyorum.
Şuradan basacağım. Diğer şurada görmüştük. Bakın 70 79. Diğer tarafa tutuyorum. 70 90 daha büyük bu taraftaki. Yine siyah probumuz bu sefer sabit olduğu için bu taraftaki daha büyük. Burası büyük olan taraf emiter, küçük olan taraf kolektör. Orta ucumuz base olacak. Ve de bu yine siyah probumuz her iki tarafta gösterdiği için PNP olacak. Arkadaşlar bu şekilde bütün transistörü daha farklı tiplerde, farklı kılıflarda transistörler var tabii ki. Ama genel olarak bu mantığı öğrendiğinizde arkadaşlar ömür boyu artık transistör ölçümünde sorun yaşamazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.